Sizi geren ya da korkutan bir resim gördüğünüzde içinizde neden dönüp tekrar bakma isteği oluyor hiç düşündünüz mü? Gördüğünüz bir resimde bazı şeyler olması gerektiği gibi değilse içinizdeki meraka yenik düşüp tekrar bakmak istersiniz. Eğer 2007 senesinde internette dolaşıyor olsaydınız göreceğiniz bir video size bunu fazlasıyla yaşatacak, hatta belki kabuslarınıza girecek bir travma haline gelecekti. Nasıl bir video olduğunu merak mı ediyorsunuz? Tamam, buyurun o zaman. Bu video bile sizi rahatsız ettiyse bunun gibi hatta daha rahatsız edici olan 4 video daha olduğunu söylememde sakınca yok sanırım. Dolphin Muzzle serisi 5 farklı videodan oluşan bir gizem. Ama hiç merak etmeyin, bugün hepsini detaylıca inceleyip Dolphin Muzzle'ın üstündeki sır perdesini kaldıracağız. Gerçekten tuhaf ve rahatsız edici, Yunus balığına benzeyen bir adam, sarı şeridin üstünde kayan Ermenice yazılar ve arka planda aşırı rahatsız edici bir ses. Peki bunların anlamı ne? Hadi gelin videomuzu inceleyelim. Öncelikle kayan arkadaki rahatsız edici sese gelecek olursak, o ses Tarzan'ın bağırmasının yavaşlatılmış halinden başka bir şey değil. Bu videodan elde edeceğimiz bilgiler bu kadar. Hadi gelin sıradaki videomuza bakalım.
This is a warning. Please go check outside your home. Please go check outside your home. Please go check outside your home. This is not real.
The following messages being transmitted at the request of the
Diğer video çok daha sert bir şekilde ekranda bu bir tatbikat değildir yazısıyla başlıyor. Sevimli dostumuz arkada hareket ederken evin dışını kontrol et, bu bir uyarıdır gibi yazıları robotik ses eşliğinde duyuyoruz. Bu videonun can alıcı kısmı ise son kısımdaki anlamsız konuşmalar ve ardından gelen çığlık sesi. Bu kısım gerçekten ama gerçekten rahatsız edici. Ama sakin olun, bu ses kaydı bir fan tarafından yapılan FNAF Analog isimli kısa animasyona ait. Yoksa pek sevimli Yunus dostumuz bizi kandırıyor mu? Pekala, şu an izleyeceğimiz video öncekilerden ciddi anlamda farklı. Orijinal videolar ile ciddi anlamda hiçbir alakası yok gibi duruyor.
Videoda görebildiğiniz gibi Yunus kostümü giymiş bir adam bir grup genci kovalıyor. İlk bakışta ne kadar ürkütücü gelse bile detayları fark ettikçe komik olduğunu anlıyorsunuz. Öncelikle adamımız kesinlikle orijinal videodaki kişi değil. İzlemiş olduğumuz bu video 2009 senesinde Life of Luxury kanalında yayınlandı. Bu kanalın özelliği ise çok güzel kurgu ve prodüksiyon yaparak harika gerici videolar çıkarmasıdır. Anlayacağınız izlediğimiz 3. video tamamen sahte. Ama yine de izlemesi cidden keyifli. İnternetin bir yerinde onca karmaşanın ve yanlış bilginin içinde bu videonun ilk orijinal halini bulabilir miyim diye düşündüm. Cevabı evet. O zaman buyurun, karşınızda her şeyin başladığı ilk video.
Hello, this is the Dolphin Prosthetic.
Bu videoda gördüğümüz üzere önceki videodaki kayan yazı ve arkadaki garip sesler yok. Sevimli Yunus'umuz gayet normal bir şekilde konuşuyor. Asıl ilginç olan kısım ise videonun açıklamasına baktığımızda oluyor. Nordfur isimli bir web sitesine yönlendiriyor açıklama. Web sitesinde neler olduğunu öğrenmek için göz attığımızda aslında her şeyin göründüğünden ne kadar farklı olduğunu anlıyoruz. Nordfur, istedikleri ve sevdikleri hayvanlar gibi giyinmek isteyen insanlar için lateks ve protez kostümler üreten bir şirket. Hatta isterseniz Yunus protezini bile 134 dolara satın alabilirsiniz. Sitede görebileceğiniz hala bir sürü ürkütücü video var ve her ne kadar arkasındaki gerçeği bilsek bile insanı farklı hayvanlar gibi görünürken görmek ürkütücü. Olayın arkasındaki tüm gerçeği öğrendiğimize göre geriye sadece tek bir şey kaldı. Maskenin arkasındaki kişi kim? 2015 senesinde Nordfur kanalında yayınlanan Maske Nasıl Uygulanır isimli öğretici videosunda maskenin arkasında kimin olduğunu net bir şekilde öğreniyoruz. Karşımızda gördüğümüz pamuk gibi adamın ismi Jason ve kendisinin de söylediğine göre eski videoların o kadar korkutucu olmasının bir sebebi var. Jason'a göre videonun çekildiği tarih eski olduğundan dolayı ve o dönem teknolojinin bu kadar ulaşılabilir kolay bir şey olmadığından dolayı videoların o şekilde korkunç olduğunu öne sürüyor. Öyle ki Jason, gördüğümüz Yunus kostümünün videosunu 2004 ya da 2005 senesinde çektiğini iddia ediyor. Ve o yıllara bakacak olursanız evet, bu gerçekten normal. Eğer zamanında internetin bir köşesinde bu videoya denk geldiyseniz ve bu yüzden korktuysanız ve ben bu videoda içinizi biraz bile olsa ferahlatabildiysem ne mutlu bana. İnternet bu ve bunun gibi bir sürü gizemle dolu. Bu yüzden zamanında sizi korkutan ve güzel uykunuzdan eden bir olay ile karşılaştıysanız lütfen yorumlarda benimle paylaşın.
I love it and I hate it at the same time. You and I drink the poison from the same vine. I love it and I hate it at the same time. Hiding all of our sins from the daylight, from the Daylight, running from the daylight, from the daylight, running from the daylight. I love it and I hate it at the same time.